Müge Anlı ile Tatlı Sert programının başarılı avukatı ve yorumcusu Sayın Rahmi Özkan, pazartesi günü programa geri geleceğini aktarmıştı. Ama gelen bu kahreden haber, sevenlerini ve Müge Anlı'yı yasa boğdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sayın Avukat Rahmi Özkan, birçok kişi tarafından seviliyor ve saygı duyuluyor. Rahmi Özkan sosyal medyada etkin olmasa da, kitlesi onu çok ama çok seviyor. Soğuk algınlığı aldığı için, dinlenmeye geçen Rahmi Özkan, ağır bir hastalık sürecinden geçiyor ama sevenlerini üzmemek adına, bunu dile getirmiyor. İsmini soğuk algınlığı olarak koyan, Rahmi Özkan hocamızın, korona olduğu bizlere, sekreteri tarafından aktarıldı. Peki hocamızın şu an durumu nasıl, diye sorduk. Bu soru karşısında ise, sekreteri gözyaşlarını tutamadı ve hocamızın şu an hastanede olduğu ve durumunun da ağır olduğunu söyledi. Gidişatının iyi olmadığını ve ağır bir şekilde koronaya yakalandığını söyledi. Programa uzun bir süre katılmayacağını aktaran sekreteri, bizlerin vasıtasıyla, hocamıza bol bol dua istedi. Evet arkadaşlar, bu aziz mübarek ayda, hocamıza bol bol dua okuyalım. Rabbim, Şafi ismiyle şifa versin. Hocam sizleri çok çok seviyoruz. Geçmiş olsun, sizleri Müge Anlı'nın yanında görmek istiyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.